İstifa ediyor.
Şimdi vaktiyle ben bir dergi çıkardım.
Evet hocam.
Fakat baktım ki yürütemiyorum. Bıraktım. Daha doğrusu arkadaşlarımdan umduğum sonucu, yardımı göremedim.
Evet hocam.
Ben onlara güveniyordum. Şimdi o sırada bir avukat dedi ki bana, dedi bir zat seninle görüşmek istiyor dedi.
Evet hocam.
Ben seni onunla götür. Dünya Bektaşilerinin üç babasından biri dedi. Seninle görüşmek istiyor dedi. Tamam dedim. Gittik. Adamın evine gittik. Ben içeri girince bir zaten kafam attı, beynim attı.
Neden hocam?
Geniş bir, çok büyük bir salon vardır. Büyük bir salon. Bu salonun ortasında böyle yuvarlak daire bir çiçeklik vardır. Geniş bir daire böyle. Ve o çiçekliğin etrafında kaç çeşit içki varsa hepsinden birer şişe. Böyle o çiçekliğin etrafında her çe- her çeşitten bir şişe.
Mezeyi kurmuşlar hocam.
Oturduk. Dedi ki Ali Bey, senin gözün onlara takıldı. E evet dedim, ben niye geldim buraya? Beni niye çağırdın? Yani sen benim hakkımda hiç fikir edinmeden mi beni çağırdın? E dedi ki, eğer ben içki içseydim dedi, o şişeler böyle hepsi dolu ve kapağı açılmamış olmazdı. Hepsi görüyorsun ki kapağı, hiçbirinin kapağı açılmamış, dolu duruyor. Ben içseydim bazıları herhalde yarım olurdu, şu olurdu. Ama dedi, diyeceksin ki peki içmiyorsun da neden bu envai çeşit, kaç çeşit içki varsa hepsini böyle bulunduruyorsun diyeceksin. İşte o da Bektaşi sırrı dedi. Onu da ben söylemem dedi. Meşrebidir herkese yaran olur Bektaş ile. Kimse bilmez sırların, settar olur Bektaş ile.
Ee, ölmeden e, buldular ölmez de ne, e, ne diyor? Sonunda da ne diyor? Diyor ki tacezer tıgbend ile teslim olurlar mürşide, ey nesimi sinesi üryan olur Bektaşiler. Gel dedi. Sen bana dedi bir banka hesap numarasını ver dedi. Ne kadar para istiyorsan dedi. O numaraya dedi ben çıkarayım dedi. Bu paranın nereden geldiğini bana sormayacaksın dedi. Fakat şartım var dedi. Kur'an'dan bahsetmeyeceksin dedi. Peygamberden de bahsetmeyeceksin. Yalnız Ehl-i Beyt'i öveceksin. Benim dergimin adı da Ehl-i Beyt Yolu dergisiydi.
Buyurun hocam. Afiyet olsun.
E dedim ki eğer Kur'an olmazsa, peygamber olmazsa Ehl-i Beyt'in ne değeri var ki? Ehl-i Beyt'in bütün değeri Kur'an'a ve peygambere olan bağlılıklarından dolayıdır.
Evet hocam.
E biz Kur'an'dan bahsetmeyeceğiz, peygamberden bahsetmeyeceğiz. Nasıl bir Ehl-i Beytçilik olur? Sen dedim bana dünyayı versen ben seninle anlaşmam mümkün değildir. Ey Allah. Çay ben gidiyorum dedi. Kalk dedim avukat gidelim. Diğer bir, ben basından yani şimdi
Oraya.